Türkiye'den ihracat yolculuğunda hedef alıcıyı bulma aşamasında önce dijital vitrine çıkılır. TurkishExporter bugün altı yüz yirmi bir sektörde her gün onlarca yeni alım ilanı yayınlayarak Türk firmalarını doğrudan küresel ithalatçılarla eşleştirir ve platformun verilerine göre iki bin yirmi dört başından bu yana ilanlara yapılan yabancı talep sayısı önceki yıla kıyasla yüzde on sekiz artmıştır. Aynı dönemde P T T Trade'in akıllı pazar yerinde altı yüz beş yüzden fazla tedarikçinin dokuz milyon ürünü listelenmiş, uluslararası alıcıların ücretsiz hesap açıp mesaj atabildiği sistem sayesinde ilan başına ortalama cevap süresi üç güne düşmüştür. Dijital ilanınızı yayına aldıktan hemen sonra Ticaret Bakanlığı portalındaki Müşavire Danışın hizmetine girip hedef ülke ve G T I P belirterek resmi ithalatçı listesi talep edersiniz. Bu ücretsiz veri kaynağı ithalatçı e-postalarını ve unvanlarını güncel halde sunar. Böylece toplu pazarlama mesajlarınız geri dönmez. Ardından U N Comtrade'de aynı G T P'i seçerek son beş yıllık ithalat eğrisini ve rakip tedarikçi ülkeleri görürsünüz. Örneğin fındık kodunda Güney Kore iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört döneminde üç yüz otuz bir parti ithalat yapmış, yetmiş iki tedarikçi ülkeyle çalışmış ve seksen yedi yerel alıcıya dağılmıştır. Bu da piyasada yeni satıcıya yer olduğunu gösterir. Bu rakamları I T C TradeMap'te ortalama ithalat fiyatı ve büyüme hızı grafikleriyle desteklemek fiyat pozisyonunuzu belirler. Fiziksel temas için Ticaret Bakanlığı'nın teşvikli fuar listesine bakar, sektörünüze uygun etkinliği seçer ve ziyaretçi kartı alıp stand görevlilerinden doğrudan kartvizit toplarsınız. Fuar çıkışında elde ettiğiniz şirket adlarını LinkedIn'de Import Manager aramasıyla bulup bağlantı talebi gönderir. Kabul edilince kısa tanıtım mesajı ve katalog linki ekleyerek dönüş oranını ikiye katlarsınız. Rastgele info adreslerine mail göndermekten çok daha iyidir, bana güvenin, bu uğraşı verin. Süreç boyunca Kolay İhracat Platformu'nun akıllı robotu pazar haritası sekmesinde G T I P'e karşılık her ülkede hangi firmaların ne hacimde satış yaptığına dair veriyi güncellediğinden rakip analizinizi canlı tutar ve teklifinizi ayarlamanız için haftalık e-posta raporu üretir. Dijital pazar yerleri, resmi müşavir listeleri, küresel ticaret veri tabanları ve yüz yüze fuar LinkedIn kombinasyonu birlikte yürütüldüğünde ilk altı ila sekiz hafta içinde segmentine göre ortalama üç sıcak alıcı adayı ve en az bir numune talebi elde edilir. Böylece müşteri bulma çabası rastgele e-posta atmak yerine veriye, resmi kaynağa ve doğrudan network'e dayalı, ölçülebilir bir sisteme dönüşür ve ihracat zincirinin kritik bir halkası daha tamamlanır. Süreler değişken olabilir ama en önemlisi buradaki vereceğiniz emek olacaktır. Zor demeyin, yapın ve sonucu görün.